Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Sizlerden gelen bir istek, Alarko Holding ile ilgili daha detaylı bir analiz paylaşır mısınız isteği. Ee, ben de daha detaylı bir analiz yapıp e, paylaşmak istedim. Simplywall üzerinden finansal durumuna bakacağız. Burayı özet geçeceğiz. Ardından TradingView'de teknik analiz kısmına bakacağız. Ee, burada borç, hakkaniyet, nakit ve benzerleri var. Bakın borca tıklıyorum. Kırmızı bant borç. Bakalım hakkaniyet ne durumda? Hakkaniyet bakın borcun üzerinde konuşlanmış durumda. İyi. Nakit ve benzerleri yine borcun üzerinde. İyi. Borç seviyesi Alarko Holding'in toplam borcundan daha fazla nakit parası var. Borcun azaltılması Alarko Holding'in borç öz kaynak oranı son beş yılda yüzde yirmi dörtten yüzde on dokuz virgül dörde düşmüştür. Borç teminatı Alarko Holding'in borcu iyi örtülmüş. İşletme nakit akışı iyi çünkü. Bir şirketin belirli bir dönemde temel iş faaliyetlerinden ne kadar nakit ürettiği, bir şirketin faaliyetlerini finanse etmek için yeterli nakit üretip üretmediğini veya dış finansmana ihtiyaç duyup duymadığını gösterir işletme nakit akışı. O yüzden borcu iyi örtülmüş. Yani işletme nakit akışının borcun en az yüzde yirmisi kadar olması bekleniyormuş. Bu grafikte, e, şirketimiz sınıfını geçiyor. Finansal durum analizine bakalım. Kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılıyor. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. E, gelecekteki büyüme, mesela kazanç ve gelir artışı tahminleri. Burası sevgili dostlar otuz bir Mart iki bin yirmi dört itibariyle gelire baktığımızda yedi nokta beş yüz seksen beş milyar T L. Tamam. İlerletelim mesela. Şöyle yapalım. Geldik, e, iki bin yirmi dördün yılbaşına otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte, e, gelirin on nokta dokuz yüz elli bir milyar T L'ye yükseldiğini görüyoruz. Bakın burada, e, yedi nokta beş yüz seksen beş milyarken yılbaşında on nokta dokuz yüz elli bir milyar T L, yani gelirde bir artış öngörülüyor. Peki iki bin yirmi beşin otuz bir Aralık'ına geldiğimizde on altı nokta iki yüz altmış altı milyar T L yine gelirde artış bekleniyor. Bunlar olumlu sevgili dostlar. Analist fiyat hedefleri. Bakalım.
Şimdi biz Haziran ayı aşağılarda arkadaşlar. Şöyle Haziran'a gelelim. Bakın iki bin yirmi dört Haziran. E, günümüzde seksen iki T L'ye kadar gerileyebilir ama yüz on bir virgül kırka kadar da çıkabilir diyor. Temmuz, Ağustos ayı için bu öngörüler değişmiyor. Burada dört analist bu şekilde öngörmüş. Eylül ayında yine seksen iki ama yüz yirmi sekiz görülüyor mesela, olabilir deniyor. Ekim ayında yüz altmış nokta altmış beş. Mesela biz önümüzdeki yıl bugün, bakın önümüzdeki yıl bugünlerde ne görebiliriz? iki bin yirmi beş Haziran ayında yüz seksen üç virgül kırk dört olabilir deniyor. yüz seksen üç virgül kırk dört olabilir deniyor. Ama günümüze gelirsek seksen iki riskini göz ardı etmiyorlar. Şimdi biz tabii ki de bunlar böyle öngörüyor diye böyle olacak hali yok. Analistlerin öngörülerini ben paylaşıyorum. Birazdan teknik analize geçeceğiz. Sektöre karşı fiyat kazanç oranı bu değerli arkadaşlar. Yabancı yatırımcı buna bakar. E, bu işin Hindistan'ı, Güney Kore'si, Japonya'sı vesaire, yani Türkiye'de dahil. Alarko Holding'in içinde bulunduğu sektörün, değil mi, ortalaması, yani endüstrisinin ortalaması on bir nokta beş. Alarko dokuz nokta dokuz. E, yabancı yatırımcı olabilir, alabilir yani. Ama biraz daha ucuzlamasını bekliyor olabilirler. Geldik Alarko Holding'in annesinin ligine, yani Türkiye'ye. Ekranın sağ tarafı şişkin olduğunu, sol tarafı şişkin olmadığını gösterir. Ee, birazcık bir şişkinliği var. Yani ucuzlaması lazım. Şimdi bu işin teknik analiz kısmına bakalım. Sevgili dostlar, üç nokta otuz sekiz, üç nokta kırk altı mavi bandını yitirmiş mi orayı? Buralarda destek olarak çalışsa da en nihayetinde yitiriyor. Bir kere günlükte Kaufman hareketli ortalamanın altında. Dolar bazlı grafikte bakıyoruz. otuz iki nokta seksen üç dolar. Siz otuz iki nokta seksen ile de çarpabilirsiniz. üç nokta otuz sekiz, üç nokta kırk altı desteğini yitirmiş. Fakat yitirirken ardında fiyat boşluğu bırakmış. Buradaki tehlike şu. Belki sarı banda kadar gerileyecek. Ama öncesinde fiyat boşluğunu almak için üç dolar gibi bir yerden şöyle biz üç dolara bir doğru çekelim.
Nerelerden toplayabilirler? üç dolar diyelim. Benim düşüncem yirmi iki Mayıs'taki yayınımda anlatmıştım. Haziran-Temmuz ayı silkelemeli geçecek. Dikkat edin. Bakın kabaca şuradaki destek, şurası mesela, şuralar sevgili dostlar. Yani bir üç dolara kadar salıp buralardan aha gidiyor tamam işte deyip yarı yolda atlayanlar olabilir. Fiyat boşluğunu almak için gidecek. Sonrasında kendini sarı bantta belki de bulacaksın. Fiyat boşluğunu almak için hamle gelebilir. Bu hamle üç dolara kadar sarkıp buralardan gelebilir. Ya tamam tabanı buldu gidiyor işte deyip buralarda yarı yolda atlayanlar kafayı buraya vurduğunda, satış baskısı yediğinde soluğu sarı bantta alabilirler. Ne dedik simplywall'da? Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında adamlar seksen iki T L'yi öngörüyorlar bakın. seksen iki T L'ye gelecek diye bir şey yok. Adamların öngörüleri. Belki de doksan T L'den döner. Ama adamlar seksen iki T L riski konusunda uyarıyor bizi. O zaman fiyat boşluğunu alması beni aldatmamalı. üç dolara kadar sarkıp buralardan fiyat boşluğunu aldığını ve tekrar düştüğünü ya da üç dolarla mavi bölge arasında artık bıktırdığını, en nihayetinde buraya kadar vurup buradan çok güzel yerlere götürdüklerini görebiliriz. E, biz e, seksen iki T L riskine karşılık şu iki altmış üçü bir çarpalım bakalım. iki virgül altmış üç çarpı otuz iki seksen üç ama otuz iki seksen mi diyelim? Belli de olmuyor yani otuz iki otuza düşüyor, otuz iki elli oluyor. Bakarsın otuz üç olur, bilemiyorum. otuz iki seksen üç görünüyordu. otuz iki seksen ile çarpalım. seksen altı virgül yirmi iki, seksen altı virgül yirmi altı. Yani simplywall seksen iki riskini bize anlatıyor ya. İlla seksen ikiden dönecek diye de bir şey yok. En düşük ihtimali söylüyor adamlar. Bir en yüksek ihtimali, bir de en düşük ihtimali söylüyor. En düşük ihtimal demek seksen ikinin altına beklemiyoruz demek arkadaşlar. seksen ikinin üzerinden de dönebilir yani. Şimdi de sarı bantla çarpalım. Mesela iki nokta seksen olsun. Çarpı otuz iki seksen.
doksan bir seksen dört, doksan bir doksan iki gibi. Ben bu hisse senedini alacak olsaydım üç dolarda adımımı atmazdım. Sarı bandı beklerdim. Sarı bandı beklerdim. Paramın yarısıyla bir milyon mu, yüz bin T L mi bilemiyorum sevgili dostum. Paramın yarısıyla sarı bantta alırdım. Her ihtimale karşı burası belki görülür diye. Paramın yarısıyla burada alırdım. Peki diğer yarısıyla diyelim turuncu bant görülmedi. Görülmeyebilir. Buradan bastı gitti diyelim. Mavi bölgeyi üç nokta otuz sekiz, üç nokta kırk altı kırar. Üzerinde minimum iki haftalık kapanış gösterir. Minimum. Yani burada güçlü bir görüntü verir. Ancak o şartlarda ben paramın diğer kısmıyla alım yaparım. Mavi bölgeyi aşmadan, orada güçlü görüntü vermeden aksiyon almam. Ama benim küçük yatırımcı ile ilgili endişem üç dolara kadar sürüp fiyat boşluğunu almak için bir yukarı yapıp sonra sarı bant yaparlarsa o kötü olur işte. Çünkü buradan alacağı tepkiyle tamam işte düşüş bitti şimdi çıkıyor deyip vagonlara atlayanlar muhakkak olur. Ama o şuradaki fiyat boşluğunu almaktan ibaret olacak çok büyük ihtimalle. Çünkü ben yirmi iki Mayıs'taki yayınımda Haziran ve Temmuz ayı küçük yatırımcının elindekileri toplayacakları aylar olacak. Sonrasında borsayı güzel yerlere götürecekler demiştim. O gün söylediğimin arkasındayım. Haziran, Temmuz dikkatli olacaksınız. Çok uzamasın. Wavetrend satta, M A C D satta, ikisi birden satta sevgili dostlar. Günlükte bakıyoruz. Ben alım bölgelerini gösteriyorum. Yukarıda nerede alabilirsin? Buranın üzerindeki güçlü görüntü kıracak. Üzerinde minimum iki hafta göreceksin. Ya da sarı bölge ve turuncu bölgeyi bekleyeceksin. Sarı bölgede paranın yarısıyla, diğer yarısıyla turuncu bölgede. Baktın turuncu bölgeyi görmedi. Sarı bölgede aldın. Ama turuncu hattı iki virgül altmış üçü görmedi. O zaman buranın üzerindeki güçlü görüntüde aksiyon alıyorsun. Burayı kırmadığı sürece, üzerine atıp iki haftalık kapanış vermediği sürece aksiyon almıyorsun. Çünkü tekrar kafayı buraya çarpıp tekrar sarı banda gelebilir. Yani testere gösterebilir yani. Ama ben üç dolarla mavi bölge arasında acımadan silkeleyebilirler diyorum. Korkutabilirler. Elinizdekileri sattırabilirler. Hatta daha acımasızı son bir sarı banda da vurup iyice artık korkutup burada toplayıp iki x yapacak şekilde götürebilirler. Yani önümüzdeki yıl bu zamanlar iki x arkadaşlar öngörü Simplywall'da. İşte detaylı analiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bakın en önemlisi kafanızdaki soru işaretlerinin kalkması. Nerede alacağınız, nerelerde satışlar gelebilir. Ben bu konularda kabaca kabaca size yol göstermeye çalışıyorum. Ama en nihayetinde her bir birey kendi risk yönetimini kendisi yapar. Sevgili dostlar, yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.